One, two, three, four.
Merhaba, Dünyam Kitaplık Dolu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapay zeka ve insanlık çağının sonu, son icadımızı değerlendireceğiz. Bu kitap hem olumlu yönleriyle hem de olumsuz yönleriyle yapay zekayı eline almış bir kitap. Yapay zekanın irdelenmesi bu kitapta temel olarak çok iyi görüyoruz. Bu konuda çalışan insanların bunda temel düşüncelerini görüyoruz. Her zaman kötüyle başlanır genelde. Ben her, bu sefer iyi ile başlayacağım. Diyor ki yapay zekanın egemen olması insan ırkını daha da uzun yaşatabilecek. Bu Dyson küresiyle örnek verebiliriz buna. Yani güneş de bir yıldız, güneş de en sonunda ölecek. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu yüzden güneşe bir kalkan kurup, bir terminal kurup güneşten çıkan enerjiyle diğer gezegenlere ulaşabiliriz. En iyi, en olumlu yanı yapay zekanın bu. İnsanlar yerine makineler çalışacak ve biz gezegenler arası yolculuk yapabileceğiz. Olumsuz yönüne gelirsek ilk önce yapay zekanın yaratıcı ve özgün fikirleri olması. Yani yapay zeka eğer kendisini bilirse, kim olduğunu, ne yaptığını bilirse bizi tanıyacak ve bize zarar verme ihtimali olacak. Bu yüzden Asimov'un üç kuralı var. Diyor ki makine, bir robot asla insana zarar vermez. Bir robot e, insanın başkasına zarar e, vermesini istediğinde asla zarar vermez. Üçüncü olarak da robot kendi bütünlüğünü sağlar, kendi bütünlüğünü korur diyor. Bu üç temel ilkeyle robotları yönlendiriyor. Ee, robotlar şu anda kendini bilmiyor, kendini tanımıyor. Kendini tanırsa bize büyük bir sorun çıkartacağını, teşkil edeceğini söylüyor. Bir de diyor ki elma. Elmayı biz elimize almadan, koklamadan bilemeyiz. Ne olduğunu, ne, e, nasıl anlama geldiğini istediğimiz kadar kavramları görelim, istediğimiz kadar kavramları bilelim. Elmayı elimize alıp yemediğimiz zaman bunu bilemeyiz. Bu da bizi bedenleştirme teorisine getiriyor. Yapay zeka bedenleşmeden biz yapay zekayı e, geliştiremeyeceğiz. Yapay zeka belli bir konumda kalacak. Bunu söylüyor kitabımız. Ee, bir de biz eğer yapay zeka gerçekten kendini tanır ve bilinçli hale gelirse biz yapay zekanın kölesi olacağız. Ona hizmet eder konumda olacağız. Bunun da en güzel örneğini kitap şu şekilde vermiş. Arka bahçedeki karıncalar. Karıncayı eve getirseniz bile evcilleştiremezsiniz. Ve karıncanın orada olup olmaması sizin için umurunuzda değildir. Arka bahçenizde duruyordur. Biz de yapay zeka ile birlikte bu konuma düşeceğiz. Yapay zeka şu anda kendi kendine de yazılım yazabiliyor.
Bu tür yaptığı şeyler ileride bize karşı düşman olabileceği ve bizi öldürebileceği anlamına da geliyor. Devletler bunun için en güzel örnek devletler. Devletler yapay zekada kimin daha iyi, kimin daha başarılı olursa onun dünyaya egemen olacağını söylüyor. Ve bu yüzden bütün devletler yapay zekaya yatırım yapıyorlar. Bunun temel e, nedenlerinden biri bu güç. İkincisi e, diğer devletlerin üstün çıkarsa gerçekten bunu çok büyük bir probleme yol açacağı. Yapay zeka biz istemezsek de istesek de kendini kendi gelişiyor. Bir de hiber saldırı. Biz gün geçtikçe yapay zekaya, yapay zekanın e, her türüne muhtaç hale geldik. Bir de yapay zekanın, e, yapay zekanın kara kutu, yani nasıl öğrendiğini, nasıl işlevli hale geldiğini biz şu anda yapay zekanın bilmiyoruz. Yapay zeka nasıl oluyor da başarı elde ediyor, bunların farkında değiliz biz. Bu yüzden de yapay zeka bir kara kutu. Kara kutunun da bize iyilik mi getireceği, kötülük mü getireceği belli değil. Ama yarınımız kötülük getireceğinden yana. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bu kitabı okumanızı bu konuyla ilgili değilseniz tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça